Yıl önce kayda alındığı bandın ortaya çıkması Özcan Deniz'i nasıl etkiledi? Peki ünlü sanatçı baba mı oluyor? İşte yanıtı.
Bir dudaktan bir yanaktan bir gıdıktan öperdim. Şimdi burada olsan bunu da affederdim.
Ünlü sanatçı Özcan Deniz evlatlık edinmeye mi hazırlanıyor?
Çocuğum olsun istiyorum.
Şok itiraflarda bulunduğu bir ses kaydı ortaya çıkan Özcan Deniz bu sözleriyle kimlere ne demek istedi?
Bunlar çıksın, iyi oluyor.
Biliyorum yanacak yanacak, yine çok canım yanacak. Hem de en acılısından bir parçamı alacak.
Özcan Deniz Kıbrıs'ta yaz boyu Ajda Pekkan ve Hülya Avşar gibi birçok yıldızın konser verdiği bir mekanda hayranlarıyla buluştu. Sahne ışıklarının hafif transparanlaştırdığı parlak gömleğiyle dikkat çeken ünlü sanatçı yine göz doldurdu. Sahne sonrası basının karşısına çıkan yakışıklı sanatçının parlayan gözleri yeni projeleri müjdeler gibiydi.
Sinema filmi projemiz var. Sinemada çok çeşitli karakter, renkli karakterleri canlandırıyorum. Öyle olacak. Televizyonda gördüğünüz, televizyonda alışık olduğunuz Özcan Deniz'in bir devamı olmayacak.
Özcan Deniz'in hayata geçirmeyi planladığı iki projesinden ilki Mayıs ayında senaryosunu kendi yazdığı bir film olacakmış. Film için kendisine bayan partner adayları aramaya başlamış bile Özcan Bey. Peki bu isimler kim olabilir dersiniz?
Dolunay Soysert, Özgül Amal'ı beğenirim, Özgü Özberk'i beğenirim, Nurgül'ü beğenirim.
Geçtiğimiz günlerde 1993 yılında Laleli'deki bir otel odasında kaydettiği öne sürülen bir kaseti ortaya çıkan ünlü sanatçı, önce bu kaydı basına sızdıran kişinin kuzeni olduğunu reddediyor.
Yok, kuzenim değil o benim.
Sonra da kendisini bu şekilde üzmek isteyenlere adeta teşekkür ediyor. Neden mi?
Rahatsızlık duymuyorum. Bunlar çıksın, iyi oluyor. Kendi ağzımla bir şeyler anlatmak yerine o görüntüler her şeyi daha iyi anlatıyor. Aslında bana zarar vermek için yapıyor olsalar da bilmeden bir şeyi gösteriyorlar.
Geçmişe yönelik gizleyecek hiçbir şeyinin olmadığını üzerine basa basa vurguluyor ünlü sanatçı. Hatta ellerinde bu tip kayıt olanları da adeta teşvik ederek ortaya çıkartmalarını öğütlüyor Özcan Deniz. Peki geçtiğimiz ay evlatlık edinmek istediğini söyleyen ünlü sanatçı bu kararına sadık kalacak mı acaba?
Evlatlığı öyle hemen vermiyorlar. Hele hele bana, yani benim şartlarımdaki birine asla vermezler. O dönem öyle bir içimde bir şey var.
Anlaşılan bu işi epey bir araştırmış ve sonunda evlatlık edinmenin kendisi için pek uygun olmadığına karar vermiş Özcan Deniz. Ancak belli ki içindeki çocuk özlemi her geçen gün artıyor ünlü sanatçının.
Çocuğum olsun istiyorum, çocuğum olsun istiyorum. Ama bu isteyerek de olmuyor biliyorsunuz.
Koptu fırtına kalpte, aklım sende, bu can bende ne gezer, bende ne gezer.